Uçak kalkış için hazırdı. New York'tan Londra'ya gece yarısı hareket eden uçuş üç yüz doksan altının tüm yolcuları koltuklarına yerleşmiş, güvenlik talimatlarını dinliyordu. Kabinde hafif bir uğultu vardı. Bir yanda uçağın motor sesleri, diğer yanda fısıltılar ve valiz sesleri. Merve uçağın arka sıralarında pencere kenarındaki yerine oturdu. Kulağındaki kulaklıklarla biraz müzik dinleyerek bu uzun yolculuğu atlatmayı planlıyordu. Ancak o gece uçakta hiçbir şey planlandığı gibi gitmeyecekti. Uçak havalandığında her şey normal görünüyordu. Kabin ışıkları loşlaşmış, herkes ya uyuklamaya ya da ekranlarındaki filmlere dalmaya başlamıştı. Fakat kalkıştan bir saat sonra tuhaflıklar başladı. Merve, uçak penceresinden dışarı baktığında karanlığın içinde hareket eden bir şeyler gördüğünü sandı. İlk başta bunun bir bulut yansıması olduğunu düşündü ama dışarıdaki gölge tekrar geçtiğinde yüreği sıkıştı. Uçağın kanadında bir figür vardı. Merve gözlerini ovuşturup tekrar baktı ama figür kaybolmuştu. Kendi kendine "sadece yorgunum" diye mırıldandı ve müziğe geri dönmeye çalıştı. Ancak çok geçmeden uçağın içinde başka garip olaylar meydana gelmeye başladı. Hosteslerden biri koltukları kontrol ederken on dört B'de oturan adamın olmadığını fark etti. Koltukta adamın ceketi ve telefonunun şarj kablosu duruyordu ama kendisi ortada yoktu. Hostes bunun bir tuvalet molası olduğunu düşünerek yolcu manifestosunu kontrol etti. Ancak bir gariplik vardı. Yolcu listesinde on dört B'de oturan kimse görünmüyordu. Hostes durumu kaptana bildirdi. Kaptan bunun muhtemelen bir karışıklık olduğunu söyleyerek sakin kalmalarını istedi. Ancak Merve, hostesin yüzündeki gerginliği fark etmişti. İşler daha da garipleştiğinde bu gerginliğin sebebini anlayacaktı. Merve uyuyamıyordu. Etrafına bakındığında uçaktaki birkaç koltuğun boş olduğunu fark etti. İnsanların hareket ettiğini ya da tuvalete gittiğini düşündü. Ama garip bir şekilde kimse geri dönmüyordu. Tuvaletlerin olduğu koridora gittiğinde tüm kabin kapılarının kilitli olduğunu gördü. Yüreği sıkıştı. O sırada bir hostes telaşla yanından geçti ve sessizce mırıldandı. Bu uçakta bir şeyler yanlış. Merve hostesi durdurmaya çalıştı ama kadın hızla uzaklaştı. Bir şeylerin yanlış olduğu kesindi ama bu kadar insan nereye gitmiş olabilirdi? Uçak tam anlamıyla sessizleşmişti. Sadece motorların boğuk uğultusu duyuluyordu. Birdenbire uçağın ön tarafındaki kabin ışıkları yanıp sönmeye başladı. Merve ışıkların altında bir silüet gördü. İlk başta bunun bir yolcu olduğunu sandı ama figürün gözleri karanlıkta parlıyordu. Sanki ona bakıyordu. Figür yavaşça kabinin arka tarafına doğru ilerlemeye başladı.
Merve, nefesi kesilmiş bir halde oturduğu yerden kalkmaya cesaret edemedi. Etrafına baktığında diğer yolcuların da korku içinde olduklarını fark etti. Ancak bir gariplik vardı. Bazı yolcuların yüzleri bulanık görünüyordu. Gözleri, burunları, hatta ağızları kaybolmuş gibiydi. Figür bir anda yok oldu ama onun yarattığı dehşet hissi kabin boyunca hissediliyordu. Merve telefonuna sarılıp bir yardım mesajı yazmaya çalıştı ama uçak sanki sinyalsiz bir boşluğa girmiş gibiydi. Telefon çalışmıyordu. Hosteslerden biri sonunda uçağın hoparlöründen konuşmaya başladı. Ancak sesi titriyordu. "Lütfen sakin olun. Bir tür hava boşluğuna girdik ama ama bu sadece bir hava boşluğu değil." Kabin birden karardı. Pencerelerin dışından bir uğultu duyuluyordu. Merve başını çevirdiğinde karanlıkta uçağın etrafını saran gölgeleri fark etti. Bu gölgeler daha önce pencerede gördüğü figürle aynıydı. Uçak sanki bir boyut kapısına çekiliyordu. Motorların sesi giderek artıyor, ışıklar bir yanıp bir sönüyordu. Sonunda bir patlama sesi duyuldu ve her şey karardı. Merve gözlerini açtığında yine uçağın içindeydi. Ancak her şey farklıydı. Uçaktaki yolcular donuk bir şekilde oturuyor, hiçbir ses çıkarmıyordu. Dışarıda sonsuz bir karanlık vardı. Uçak ne bir yere iniyor ne de hareket ediyor gibiydi. Kabin anonsu bir kez daha yapıldı ama bu kez bir insan sesi değil, mekanik bir fısıltı duyuluyordu. "Uçuş üç yüz doksan altı, ebedi yolculuğunuza hoş geldiniz. Hiçbir yere gitmiyorsunuz." Merve, uçağın sonsuz bir kabusa hapsolduğunu fark etti. Ve en kötüsü bu kabustan uyanmanın bir yolu yoktu. Merve, akıl sağlığını korumak için nefes alıp vermeye çalıştı ama göğsüne bir ağırlık oturmuş gibiydi. Uçağın içindeki uğursuz sessizlik dayanılmaz bir hal almıştı. Gözlerini etrafta gezdirdiğinde diğer yolcuların yüzlerine baktı. Hepsi donmuştu, sanki canlı birer heykel gibiydiler. Bazılarının gözleri boştu, dudakları hareket etmiyordu ama yüzlerindeki ifade bir şeyler fısıldıyormuş gibi hissettiriyordu. Merve cesaretini toplayıp kemerini çözdü. Yerinden kalkıp etrafı keşfetmeye karar verdi. Eğer bu kabustan çıkmanın bir yolu varsa onu bulması gerekiyordu. Koridora adım attığında yerdeki halının dokusu bile tuhaftı. Sanki katı değil de sıvı gibiydi ama ayağını çekerken hiçbir iz bırakmıyordu. İlk durağı kokpit oldu.
Eğer kaptanla konuşabilirse belki bir şeyleri anlayabilirdi. Kabin kapısına geldiğinde kapı hafifçe aralıktı. Merve elleri titreyerek kapıyı itti. Ancak içeride gördüğü manzara onu dehşete düşürdü. Pilot koltuklarında oturan figürler insan değildi. Karaltıdan oluşmuş bedenler yüzlerinde parlayan gözlerle dümdüz ileri bakıyordu. Bir tanesi yavaşça kafasını çevirdi ve mekanik bir sesle konuştu. Rota yeniden hesaplandı. Varış noktası. Hiçlik. Merve geriye doğru sendeledi, kokpitten koşarak uzaklaştı. Ancak bir anlığına arkasını döndüğünde pilot koltuğunda oturan gölgelerden biri artık yerinde değildi. Merve geri dönerken koridor boyunca bazı koltukların tamamen boş olduğunu fark etti. Yolcuların bir kısmı kaybolmuştu. Yavaşça ilerlerken bir koltuğun cebine sıkışmış bir not gördü. Notun üzerinde titrek harflerle şu yazıyordu. Eğer hala buradaysan pencerelere bakma, onlar seni seçiyor. Bu cümle içini ürpertiyle doldurdu. Gözlerini pencerelerden kaçırarak ilerlemeye devam etti. Ancak bu sırada bir yolcunun ince, fısıltı dolu bir sesi duyuldu. Artık çok geç, hepimiz seçildik. Merve, uçağın arka kısmındaki mutfağa ulaştığında yerde kanlı bir iz fark etti. Ancak iz kan gibi kokmuyordu. Bu izden yükselen metalik bir koku vardı. İz, tuvalet kapılarından birine kadar devam ediyordu. Merve kapıya doğru yürüdü. İçeri girmemesi gerektiğini hissediyordu ama sanki bir şey onu çağırıyordu. Kapıyı açtığında bir anda her şey karardı. Etrafını kuşatan boşlukta yalnız olduğunu hissetti. Ancak bu yalnızlık kısa sürdü. Karanlığın içinden bir yüz belirdi. Bu yüz onun yüzüydü. Ama gözleri derin çukurlar gibiydi ve dişleri keskin, sırıtıyordu. "Bizden kaçamazsın," dedi yansıması. "Buraya ait olduğunu kabul et. Yolculuk ebedi." Merve bir çığlık atarak geri çekildi ama uçak bir kez daha sarsılmaya başladı. Uçak, zamanın ve mekanın dışında bir boşlukta kayboluyor gibiydi. Koridorlarda yankılanan gölgeler yolcuları birer birer yutmaya başlamıştı. Merve son bir çabayla bağırdı. "Bu ne? Nereye gidiyoruz?" Bir ses uçağın içindeki hoparlörlerden cevap verdi. "Bu bir varış noktası değil, bir başlangıç. Seni almaya geldiler ve sen artık onlardan birisin." Merve gözlerini tekrar açtığında uçağın kalkış anına geri döndüğünü fark etti. Her şey aynıydı. İnsanlar yerlerine oturmuş, güvenlik talimatlarını dinliyordu. Ancak bir fark vardı. Bu kez Merve, donuk yüzlü yolculardan birine dönüşmüştü.
Onun yerine geçen başka bir yolcu, Merve'nin koltuğuna oturmuş, etrafı ürkekçe inceliyordu. Uçuş üç yüz doksan altı yeniden başladı. Sonsuz bir döngüde her seferinde bir kişi daha uçağa katılıyor ve kayboluyordu ve bu yolculuk asla sona ermeyecekti. Merve döngünün farkına varmıştı. Uçağın her kalkışında aynı olaylar tekrarlanıyordu ve her döngüde bir yolcu kayboluyordu. Kendisinin de artık sıradan bir yolcu olmadığını hissetti. Bedeni soğuktu, kalp atışlarını neredeyse duyamıyordu. Ama hala bir şeyler yapabileceğine inanıyordu. Bu kez döngüyü kırmak için harekete geçti. Uçak kalkışa hazırlanırken hızlıca kalkıp kokpite yöneldi. Kapıyı kırarcasına açtı ve içerideki gölge pilotlara doğru bağırdı. "Beni bırakın, sizi sonsuza kadar zincirleyen bu laneti yok edeceğim." Pilotlardan biri mekanik bir sesle güldü. "Bu uçaktan kimse kaçamaz ama denemek istiyorsan sonunuzu hızlandırabiliriz." Merve bir anda kokpitteki kontrol panellerine baktı. Paneller normal göstergeler yerine rahatsız edici semboller ve göz simgeleriyle doluydu. Panik içinde düğmelere basmaya başladı. Her şey titredi. Gölgeler uçağın içini kaplamaya başladı. Uçak karanlığın içinde hızla dönüyor, adeta gerçeklikten kopuyordu. Son bir çabayla kontrol panelindeki büyük kırmızı düğmeye bastı. O anda her şey sessizleşti. Uçağın gökyüzünden aşağı doğru süzülmeye başladığını hissetti. Karanlık gölgeler birer birer yok oluyordu. Yolcuların donuk yüzleri normale dönmeye başlamıştı. Merve uçak düşerken gözlerini kapattı. Ama bir çarpışma olmadı. Merve gözlerini açtığında kendisini bir havaalanının bekleme salonunda buldu. İnsanlar normal şekilde hareket ediyor, kimse korkmuş görünmüyordu. Ancak etrafına dikkatlice baktığında bir şey fark etti. Ekranlarda sürekli aynı uçuş anons ediliyordu. Uçuş üç yüz doksan altı kalkışa hazır ve o anda arkasından tanıdık bir ses duydu. Dönüp baktığında gölge pilotlardan biri sıradan bir yolcu gibi gülümsüyordu. "Döngü kırıldı mı sanıyorsun? Bu sadece bir başlangıç." Merve artık bu lanetin sonsuz bir şekilde başka kurbanları beklediğini biliyordu. Ve o kurbanların en yenisi belki de hemen yanındaki koltuktaydı.